Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. S M yirmi üç Fenerbahçe kariyeriyle beraberiz. İlk bölümle beraber start vereceğiz. Kadroda vesaire çok fazla değişiklik yapacağımı düşünmüyorum. Çünkü aklımdaki sistemle Fenerbahçe uyuşuyor gibi kağıt üstünde. Belki yine ufak tefek değişiklikler yaparım ya da biraz lükse kaçmaya çalıştığım yerler olabilir ama genel manada çok oynamadan e, takımı kurabileceğimi düşünüyorum. Çok istediniz, bekliyordunuz. E, son zamanlarda ısrarla Fenerbahçe kariyeri ne zaman diyordunuz. Buyurun size Fenerbahçe kariyeri ama öncesinde destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız da sevinirim. Evet, şöyle ilk olarak bir bakalım. Şuradan bir ödülümüz var. Ödülümüzü de alalım. Bunlar lazım oluyor bilirsiniz. Çok art, çok gereksiz işler oluyor. İlk defa Fenerbahçe üzerinden farklı bir şey deneyeceğim arkadaşlar. <clears throat> Taktikte ama önce şu sponsorluk paramız falan varsa bunları bir toplayalım. Bir zengin olalım. Para lazım babacım. beş bin yedi yüz şuradan alalım. Hop, good. yirmi dört bin oldu paramız. Babacım şöyle geçelim bir antrenmana da bir başlayalım bir yerden. Ee, fiziksel, teknik, taktik antrenmanı demişken bir başlayalım antrenmanlara da. Yalnız taktik olarak çok farklı bir şey denemek istiyorum ama nasıl olacak Allah bilir. Şimdi üçlü savunma direkt dizili zaten. Şöyle yap baba. üç dört üç mü olsun olmasın. Kanat beklerimiz buradan takviye versin. Forvetlerimiz bu şekilde destek versin. Çok farklı bir dizilim oldu. üç dört iki bir tarzında bir dizilime sahip olduk sanırım. Ee, hatta şunu da yapabiliriz. Şöyle arkalı önlü de dizebiliriz burayı. Arkalı önlü. Birini buraya atsak nasıl olur? Daha iyi olabilir. Alioski sola gelsin ki. Gerçi Samuel Osay da var elimizde değil mi? Samuel Osay.
Oyuncu rollerini bir kaydedelim. Top kazanan orta saha. Dur bir. Libero kaleci, stoper, stoper, stoper üçlüsü tamam. Arua top kazanan değil. Orada çift yönlü orta sahayla oynayacağız. Gelişmiş oyun kurucuyla oynayacağız. Arka kanatla oynayacağız. Yok. Arka kanatla oynayacağız. Bitirici golcü kanat kanat abi. Bitirici golcü kanat kanat. Buruma burada. Joshua King yardımcı forvet rolünde mi? Yardımcı Buruma kanat rolünde. Armindo Tuena Bangna Buruma kanat rolünde. Ferdi de arka kanat rolünde, o yedeğe gelecek. Batshuayi bitirici rolünde güzel duruyor. Enner Valencia genel forvet ama otuz iki yaşında, Valencia'dan para kazanalım bence. Yazais gelişmiş oyun kurucu, para kazanmamız gereken bir oyuncu. İrfan Can Kahveci oyun kurucu, para kazanmamız gereken bir oyuncu yine. Emre Mor kanatta faydalanabiliriz Emre Mor'dan. Filip Nova dışarı çekelim. Emre Mor da buraya. Mert Hakan Yandaş gelişmiş oyun kurucu. Satalım. Çünkü yedeğe koymayacağım. Yedekte Arda Güler'i pişireceğim oraya. Serdar Dursun. Ben bir satacaklarımı listeye koymadan önce sistemi bir tamamlayayım da bir saniye. Talimatları sonradan transferlerden sonra hazırlarız. Oyun alanı daraltarak oynayalım. Üçlü oynuyoruz. Mantalitemiz hücum olsun. Tempo yapalım. Macera perest olalım. Tabii ki çalışkan, cesur bir futbol oynayalım. Hatta çalışkanlık normal olsun. <clears throat> Koşan bir takım yapalım ya. Çalışkanlığa bir türlü karar <laughs> veremedim. En sonunda verdim. Şimdi top bizde kalsın. Kısa pas değil. Karışık pas her zaman daha faydalıdır. İki kanadımız var. İki arka kanadımız da önde. O yüzden kanatlar net fayda sağlar. Kaleye geldiğinde var mı diyelim. Rakip kaleye paslaşarak mı girelim? Yok. Buraya da karışık diyelim talimatlar. Buraya da karışık. Oyun çabuk oyun kuralım. Kontra atağımız da açık olsun. Savunma yarı sahada karşılayalım abi. Top rakibe geçince dinlenelim. Agresif oynayalım ama. Savunma çizgimiz normal olsun değil, düşük olsun. Kendi sahamıza karşılayacağız. Libero kalecimiz zaten okey. Zaman geçirmemiz normal. İlk defa <clears throat> tam saha pres yapmadan takımı dinlendirerek bir oyun sistemi yaptım arkadaşlar. Satacağım oyuncular listeye koyayım. Ondan sonra devam edelim.
Şimdi gelelim transfer işlerine. Şöyle bir transfere bakalım. Kime, nerede, ne yapacağız? <clears throat> Bir bonservisi elinde olanları bir kontrol edelim önce. Tekrar bir hatırlayalım. Ne vardı boşta? Jason Denayer, Hantal, o yüzden almıyoruz. Çift yönlü H K, en azından bir sezon faydalanırız. Çok kaliteli bir oyuncu. Bir sezon için yeterlidir. Adel Taarabt <clears throat> oraya değil dur. Tenazel <clears throat> Zagadu'yu alabiliriz aslında stopere. on bir milyon ediyor. kırk üç beş yüz. Seneye daha güzel paralara satarız zaten. Hiç önemli değil. Farz et ki on bir milyona böyle bir oyuncu alıyorsun. yirmi üç yaşında ve mükemmel bir profil. Onun dışında Magnagon, Bruce White değil de bir tane stoper vardı la, gayet de güzeldi. yetmişlik falan ama. Neyse. Şunlarla bir imzalayalım. <clears throat> Ondan sonra bakalım yolumuza. H K A takımı alacağız. Kimin yanına alalım? Mert Hakan'ın yerine alalım. Danexel Zagadou, Filip Novan yerine alalım. Taktiğimize de bir bakalım. H K, Emre Mor, Valencia, Lincoln. Şunun yerine H K gelsin. H K. Danexel Zagadou şuraya gelsin. Henrique'nin yerine de stopere gelsin. Böyle bir on birimiz olacak. Aslında bu takım şampiyonluğa yeter. Bu sene fazla transfer yapmadan iki tane serbest piyasadan aldığım oyuncuyla şampiyonluğa oynayabilirim aslında. Ve rahat da oynarım bu şampiyonluğa.
Paramız o zaman kullanacağımız yer belli. Tesisleşmek çok önemli. Bu yüzden hemen şöyle yapalım. Geliştir babacım. bir nokta ikiye yükselt. Güzel. Kulüp bölgesi çok önemli. Geliri vesaire her şeyi etkiliyor. Kulüp bölgesini geliştir babacım. Okey. Bu sene çok fazla transfer yapmayacağım. Çünkü Fenerbahçe'nin kadrosu gerçekten yeterli oluyor ilk sezonda şampiyonluğa yetecek gibi duruyor. Eğer sistem tutarsa tabii. Ee, benim yaptığım sistemler tutmama şansı yok ya da çok çok düşük. O yüzden rahatım yani ya. Şuradan güzel bir işlem çıkabilir. Altın Ordu ile oynayacağız. İdeal on birimizin böyle olduğunu varsayarsak takım kaptanı kim hak ediyor? Attila Szalai nerede burada? Takım kaptanı Zalai yapacağım. Penaltıcımız Mişi Batshuayi golcü kullansın. Serbest vuruşlar Arda Güler genç oyuncuya güvenelim. Kornerler vesaire. Armindo Bruma bu sene üstüne duracağız onun. Armindo Bruma atsın. Hadi bir hazırlık maçı yapalım. Danexel Zagadou H K H K H K H K kaç numara boşta? on dört giysin bakalım. Haydi bismillah. İlk hazırlık maçımızla start veriyoruz Fenerbahçe ile. Bakalım nasıl bir maç izleyeceğiz. Nasıl bir seyir olacak. Fena başlamadık ilk on dakikalık dilim bakımından ki takımda birbirine çok aşina değil. İlk yarıda müthiş performans. Hem topa sahibiz hem pozisyonlar. Gol olmasa bile iyi bir ilk yarı geçirdik. Rossi sola gelsin. Emre Mor geçsin oraya da. Lincoln Arda Güler'i dinlendirsin. Arroa, Arroa sen girme baba. Sen dışarıda kal. İlk yarıda on iki şut. dördü kaleyi bulmuş ama gol yok. Batshuayi bizim o gol beklentilerimize karşılık verecek mi derken ilk golünü attı. bir sıfırlık galibiyet geliyor. Altın Ordu'ya karşı ilk hazırlık maçımızda kazanıyoruz. Asist var mı? Asist Bruma'dan geldi ikinci yarıda. Armindo, Tuena, Bagna, Bruma. Gerçekte hiç faydalanamıyorlar maalesef. Yani kadroda statü gereği de şans bulamıyor ama ben burada ondan faydasıyla, fazlasıyla faydalanacağım gibi duruyor en azından ilk sezon için.
Çağatay Kurukalıp profili nasıl? Teklif etmeyeceğim ya Çağatay. Serbest kalabilirsin, önemli değil. Aramasan arama, yar aramasan arama. Zaten aşklar kolpa olmuş bu yalancı dünyada. İngiltere'ye gidiyor Mert Hakan. Miguel Crespo. Espanyol beşi bir türlü geçen yok. Espanyol'a gönderelim. Samuel Osayi listeye bile koymadım ama teklif var. Osayi'ye teklif var. altı dokuz yüz yok. Osayi ilk sezon faydalanacağım ondan. Şampiyonluğun mimarlarından biri olacak. Öbür sezon daha büyük paraya satacağım. Şu an elimde kalması benim için daha hayırlı. Osayi Samuel'in. İlerleyelim bakalım. Haydi bakalım. Eyüpspor'a da bir hazırlık maçımız var. Kaç gün? İki hafta mı? Al düzeltelim seninle. Luan Peres. Fenerbahçe'de sol ayaklı stoper dolu. Luan Peres, Attila Szalai, Dan Axel Zagadou. Hadi bakalım. Eyüpspor karşısında nasıl bir performans göstereceğiz? Taktiğimiz nasıl bir reaksiyon gösterecek? Michy Batshuayi ile bir sıfır öndeyiz hemen maçın üçüncü dakikasında ki kaleyi bulan tek şutumuz zaten. Şimdi Arda Güler, Rossi üç sıfıra getirdik hemen. yirmi sekiz dakikada dört sıfır. Devreyi mükemmel geçiriyoruz. Ferdi Kadıoğlu yerini Osayi'nin yerini alsın. Lincoln Henrique seni almayacağım. Bruma Rossi güzel devam ediyorsunuz. Böyle devam edin. Tamam ya. Sadece Ferdi aldık oyuna. Michy Batshuayi beş sıfır. Rakip ilk şutunu daha yeni çekti. Neredeyse altmış iki altmış üçüncü dakikada çekti. Dakika seksen. Maçın sonuna geliyoruz ve beş sıfırlık galibiyet var Eyüpspor'a karşı. Tabii ki ölçümüz Eyüpspor değil ama takım oturdukça da daha iyi olacağını görebiliyoruz en azından buradan. Batshuayi hala bilmiyorum ya. Senin yerine forvet alsam mı almasam mı kararsızım ya. Seninle bu yola çıkayım mı çıkmayayım mı kararsızım. Onun dışında çift yönlü orta sahamda kararsızım. Watford'a gönderelim Mihazay'sı. Filip Nova'da Beşiktaş istiyor ama Rayo Vallecano'ya biz gönderelim. Para orada çünkü. Böyle bir paramız gelsin.
Ondan sonra bir çift yönlü orta saha bakalım. O İrfan Can Kahveci dokuz milyon teklif var. Cremonese on milyon veriyor. Ben şimdi o zaman çok sağlam bir çift yönlü orta saha bulacağım şimdi. Lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay la. Müthiş performans alabileceğim bir oyuncu bulacağım. Orada işler çok iyi gidecek. Lay lay la lay la la. Lay la lay la lay la la. yirmi iki milyon euroluk bir bütçe var ama kaça alacağız bakalım. Şu çocuk güzeldir o. Zeraku. Zeraki, Zeraki yirmi dört yaşında ve çok güzel duruyor profili gerçekten, dur. O bir tane elde. İkincisi Simon Zorkowski. Bu da elde ki bakalım alabiliyor muyuz ilk sezonda? Alabiliyoruz. Evet. on iki. on iki ile başladık mevzuya. Bu ne? üç yıl sözleşmesi var. on iki ile başladık ve direkt aldık. Enteresan, çok iyi. Simon Zarkowski. Çok sağlam bir oyuncu. Zarkowski direkt alabildik. Güzel. on iki aldık. on milyon boşta kalıyor. Şimdi buraya bir tane yaşa bakalım şöyle. on sekiz yaş altı bitirici bir tane genç bulabilir miyiz? Bulamıyoruz. yirmi yaş altı. Batshuayi'nin arkasında ilk sezon yedek bekleyecek. Yerine göre oynayabilecek de arada. on sekiz yaş altı. Şu özelliği bir düşür babacım o zaman. Çabukluğuyla meşhur bir golcü bulalım. Oo, kendi altyapımızda Melih Bostan var da. Melih o gelişimi sağlayamaz. Çok zor. Daha çok şöyle bir şeyler yapabiliriz. Kiralamak istemiyor. Transfer teklifi verelim. Ama Bayern Münih'e kaptırırız abi. Adamlar düşük istemiyor. Dur baba. Son listeye ekle diyelim. Son listeye Moukoko'yu ekledik. Çünkü İrfan Can satılacak. Onun parasıyla Moukoko gelecek. Mauricio Lemos. İki buçuğa da Lemos'u satıyoruz. Haydi bakalım Demet'e kalın. Şimdi gelecek bizim makina. yirmi milyon paramız var. Makinayı çekeyim oraya bitsin ya transferde mi?
Makineyi çekelim oraya, transferi bitirelim babacım. Ver baba, harmanım bıra. on iki milyon verelim bir. Bu çocuğa on iki milyon teklif yakışır. Ama Bayern Münih ne verecek? on üç vermiş. on dört. on dörde fit olalım. on altı verdi. Hadi ver fazlasını da göreyim. Hadi ver. yirmi üç bin. Oh temiz keş. Oh. Gol makinası. Geleceğin gol makinası. Gollerin efendisi. Youssoufa Moukoko. Yalnız bir şey değil mi? <clears throat> Şimdi Moukoko mu yedek kalır? Michy Batshuayi mi? <laughs> Beni bilenler bilir. Moukoko ve Karim Adeyemi yanında kim olursa olsun yedek kalmaz. Bir ilk hazırlık maçı ama yedekte tutacağım. Bir bakayım. Sonradan girince reaksiyonu ne olacak? Barış Sungur. Genç bir yetenek. Ha. Teklif vermişler de potansiyeli falan da fena değil. Barış Sungur. Leyli de yar, layla da. Abi ben bunları listeye de koymamışım ama teklifler geliyor. La şöyle ver gitsin. Bir de teklifi meklifi iptal ederler. En azından maaşlarından kurtul. üç yüz bin falan ne de gelirse kar olarak hanene geçiyor. Kasana giriyor. Kimseler duymasın. Kalbimde sen varsın. La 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 la. La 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 la. Zurkowski direkt on bire attık. Moukoko ilk maçta yedekten girecek. Şimdi Zurkowski. on yedi numara gitsin. Moukoko'da on bir numara yakışır değil mi? Youssoufa Moukoko Yeni Malatya'ya karşı ikinci yarıda şans bulabilir. Bu şansı değerlendirirse de Michy Batshuayi'yi kulübeye hapsedebilir. Çok hareketli başladı maç. yirmi dört dakikada dokuz şut dördü kaleyi bulmuş ama gol yok derken Rossi'den geldi gol. bir sıfır öndeyiz. Diego Rossi'nin golüyle. Zurkowski yoruldu. H K girsin oraya. Hmm. Emre Mor değil de Ferdi Kadıoğlu Osayi'nin yerine gelsin.
Moukoko forvete, Lincoln'de Arda Güler'in yerine oyuna girsin. Onu da arada oynatalım ki forma şansı bulsun, kendini geliştirebilsin. yirmi dört şut, yedisi kaleyi bulmuş. yirmi yedi şuta çıktık. Müthiş pozisyonlar. Goller kanattan iki sıfır ama ya şu takıma sadece iki gol atmak hayri alamet değil. Bu kadar iyi de oynadık. Şuna baksan otuz yedi şut, on biri kaleyi bulmuş. Gol atmakta cidden zorlandık mı? Şu Batshuayi'nin bir asisti var. Lincoln Cor-, ee, her, neydi lan onun adı? Lincoln Henrique değil mi? Lincoln'un Henrique. Kafam niye bir kar-, kar-, bu kadar karıştı biliyor musunuz? Aklıma benim Lincoln Correa'm geldi. S M yirminin ilk göz ağrımdı be. Ne golcüydü ama, ne golcü. Rekorların adamı Lincoln geldi aklıma. Neyse şöyle bakalım. Aa, Sochi ile maçımız var. Hadi gidelim. Fenerbahçe ile ilk resmi maçımızı oynayacağız. Heyecanlıyız ve Moukoko'yu da forvete çekiyoruz. Rakip Sochi. Deplasmandan avantajlı skorla tabii ki dönmek istiyorum. Hadi bakalım çocuklar. Dakikalar tükeniyor. <clears throat> Rossi ile gol geldi. yirmi dokuzuncu dakika, rakibin henüz şutu yok. Çok ciddi pozisyonlar yakaladık. İyi oynuyoruz şu ana kadar. Ama çok fazla skor üretemedik. bir sıfırlık üstünlüğümüz var. Ferdi Kadıoğlu Alioski'nin yerine sola atalım. Bakalım Ferdi'nin oradaki performansı nasıl olacak? Zurkowski, Malkadze ne oluyor lan? Abi şuna bak ya. Şu kadar oyun. Bu nasıl bir şey ya? Canavar gibi top oynadık ama yok ya. Şuna bak Allah aşkına ya. üç şuta on dokuz şut. Kaleyi bulan bir, bizimki sekiz. Adamları yemişiz çiğ çiğ ama skor. Ya Rabbi ya Resulallah. Sinir oldum da neyse.
Demek ki abicim biz böyle oynamayacağız. Oyun sistemi olarak küçük bir değişiklik yapacağım. Babacım tam sağ, agresif, tamamen önde basarak oynayacağız. Ofansif futbola geri döndük. Hayırlı uğurlu olsun. Soji, diğer maçta sana acımayacağım oğlum. Evet, sistem ilk maçta biraz zorladı bizi sanki. Ama olacak. Biraz tamamen hücuma döndüğümüz zaman daha etkili, daha verimli maçlar geçireceğimizi düşünüyorum. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.